İslam'ı öğrenmek için Kur'an bize yeter diyenlerle, Kur'an sadece yetmez, Kur'an'ı anlamak için hadislere muhtaç var diyenler ne demek istiyor? Kur'an yetmez, hadise muhtaç diyenlerin en büyük iddiası <clears throat> Kur'an hadisler olmadan anlaşılmaz demeleridir. Oysa bakınız Hazreti Muhammed Kur'an'dan ayet ile ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ey Rabbim! Halkım Kur'an'ı terk etti. Anlayamadığı için uzaklaştı. Kendinden uzak tuttu. Ondan uzak durdu. Anlamayıp makamı namesiyle oyalandı ve sonuçta perişan duruma düştü diyerek üzüntüsünü ve ümmetinden şikayetini belirtecek. Furkan 30 böyle söylüyor. Başka bir ayet okumak isterim. Hucurat 16. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Sadece Kur'an okumak yetmez. Kur'an'ı öğrenmek için hadislere ihtiyacımız var diyenler diyorlar ki, dini öğrenmek için sadece Kur'an okumak yeterli değildir diyorlar. Oysa ben de diyorum ki bize sadece Kur'an yeter. Buyurun, Kur'an'dan ayetlerle ispatlıyorum. Kur'an diyor ki Allah'ın iki türlü mesajı var. Ali İmran 7. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Peygamber! Allah'ın indirmiş olduğu bu kitabın bazı ayetleri muhkem, değişmez, amaç özellikli, herkes tarafından açık seçik, kolaylıkla anlaşılan ve kitabın anaları, temeli, ana iskeleti, hedef hükümleridir. Geri kalanlar ise müteşabbih, çok anlamlı değişken mesajlar olup bunların bazısı ilahi yapıyla ilgili semboller veya evrenle ilgili bilimsel bilgiler halinde, bazısı da kesin hükme yönelik araç, yöntem ve sizle mesajlardır. Kalpleri ve düşünceleri kötü niyetli olanlar, insanların arasına fitne sokmak ve kafaları karıştırmak için çok anlamlı müteşabbih araç mesajlara bile bile daha fazla önem verirler. Halbuki onların sembolik ve bilimsel özellikli olanlarının gerçek anlamlarını ise bir Allah, bir de ey Rabbimiz, bildirdiğin ayetlerin hepsine inandık, hepsi Rabbimizdendir diyen bilim adamları bilir. Ayetlerin bu ayrımını da yine aklını kullanan bilim ve düşünce sahiplerinden başkası anlayıp düşünüp yapamaz. Fark ettiniz mi? Muhkem ayetin tanımını Ali İmran 7'de yapıyor. Açık ve net anlaşılan ayet demek. Muhkem. Muhkem ayetlerle diğer ayetlerden bulmamız istiyor. Örneğin Nahl 90'a gidince adaletli ol gibi. Yani tanımı Ali İmran 7'de yaptı ya muhkemin. Açık ve net. Temeli diyor yani. Anaları diyor Kur'an'ın. İşte böyle böyle yüzlerce ayet, hak gaspı yapma yazan ayeti, evlenmesi yasak olanla evlenme yazan ayeti, namaz kıl, oruç tut gibi yüzlerce ayeti bulmalıyız. Örnek, ben baktım, birkaç tane örnek sunayım. Allah ile insan arasındaki olan iman konusuna karışma, Zümer 46. Başkalarını Allah ile aldatma, Bakara 9 nerede yazıyor? Haksız miras yeme Fecir 19, ölçü tartıda hile yapma Araf 85, kibirlenme İsra 37-38 gibi birçok yüzlerce ayet, muhkem ayetler. Bunların işte muhkem ayetler hem yüzlerce var, hep aynı zamanda bunlar İslam'ın şartları, muhkem ayetler. İslam dininde uymamız gereken aynı zamanda kuralları. Fark ettiniz mi ayrıntıyı? Uymamız gereken açık ve net anlaşılan kurallara Kur'an muhkem diyor. Hadisler olmadan Kur'an anlaşılmaz diyen bazı insanlar ise acaba Ali İmran 7'de müteşabih geçen konularla mı daha çok ilgileniyorlar? Ayette müteşabihlerle ilgili ne demişti? Geri kalanlar ise müteşabih yani çok anlamlı değişken mesajlar olup bunların bazı ilahi yapıyla ilgili semboller veya evrenle ilgili bilimsel bilgiler halinde, bazısı da kesin hükme yönelik araç, yöntem, vesile mesajlardır. Kalpleri ve düşünceleri kötü niyetli olan insanlar o insanların arasına fitne sokmak ve kafaları karıştırmak için çok anlamlı olan müteşabih araçlara bile bile daha fazla önem verirler diyor. Yani halbuki onların sembolik bilimsel özellikli olanlarının gerçek anlamlarını ise bir Allah, bir de Rabbimiz bildirdiğin ayetlerin hepsine inandık, hepsi Rabbimizdendir diyen bilim adamları bilir diyor. Yani demek ki muhkem ayetler açık ve net anlaşılan kural, ayet demek olduğundan dolayı esas sorumlu olduğumuz ayetler olduğu için ve aynı zamanda anlaşılır olduğu için Kur'an anlaşılırmış. Yani adaletin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Anaya babaya saygı ne demek olduğunu biliyoruz değil mi? Açık ve net anlaşılan ayetler diyor. Yani Ali İmran 7'de muhkemin tanımını yapıyor. Diyor ki muhkemin tanımında bazı ayetler muhkem değişmez amaç özellikle. Herkes tarafından açık seçik kolaylıkla anlaşılan diyor. Kitabın anaları, temeli, ana iskeleti, hedef hükümleridir diyor. Yani Ali İmran 7'de kalpleri, düşünceleri kötü niyetli olanlar müteşabih konuları anlattım ona göre ona yönelirler diyor. Onu öne çıkarırlar diyor. Halbuki biz sizi diyor muhkemlerden sorumlu tutacağız diyor. Onu yani müteşabihin orada tanımını veriyor. Kalpleri, düşünceleri kötü niyetli olanlar bunlara daha çok önem verirler diyor. Hazreti Muhammed Kur'an dışında başka bir kitap yazmamış. Kur'an'ın etkinliği olumsuz etkilenmesin diye yazılmasına izin vermemiş. Bu konuda Hazreti Muhammed'e ikazlar var. Bakara 79, Hakka 44, İsra 73. Ayetlerde Rabbimiz Hazreti Muhammed'in bu konuda dikkat etmesi gerektiğini bildiriyor. Bakara 79. Kendi ürettikleri rivayetleri, görüşleri, sözleri, hadislere, kitaplara yazarak Bunlar Allah'tandır, Allah'ın ayetlerini açıklıyor diye insanlara sunan ve bundan sonra çeşitli kazançlar elde etmek üzere uğraşanların vahiy haline, hem kendi elleriyle yazdıkları hem de bu yolla kazandıklarından dolayı sonlarının ne olacağının farkında değiller. Hakka suresi ayetlerine geçiyorum. Şüpheniz olmasın ki, Hakka suresi 43, şüpheniz olmasın ki Kur'an tüm alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Eğer peygamber Kur'an dışında kendinden din kuralı diye bazı sözler söylemiş olsaydı onu kesinlikle gücünden ve desteğinden mahrum bırakır, sonra yaşamına son verirdi ve sizden hiç kimse de onu koruyamazdı. Şu gerçek ki Kur'an iman eden takva sahipleri için anlayıp düşünecekleri, doğru yolu göstermek üzere yararlanacakları bir uyarıcıdır, kılavuzdur. Ey insanlar! Şunu iyice bilin ki biz içinizden Kur'an'ı reddedenleri ve inanmayanları çok iyi biliyoruz. Başka bir ayete geçiyorum, İsra 73. Ya Muhammed, şirk koşanlar Kur'an'dan başka bir şey uydurup Allah böyle söylüyor demen için neredeyse seni vahyettiğimiz Kur'an'dan koparıp saptıracaklardı. Ve eğer istedikleri şekilde konuşup dediklerine uysaydın seni candan dost edinecekler ve karşı gelmekten de vazgeçeceklerdi. Yani peygambere danışmak demek Kur'an'a danışmak olduğu Maide 48-50. Ayetlerde yazmaktadır. Yani Kur'an'a göre verdiğin hükümleri kabul etmeyen o kitap sahipleri senden kendilerinin cahiliye döneminde uyguladıkları gibi uydurmuş oldukları kurallara göre mi karar vermeni istiyorlar? Yani dikkat, anlaşmazlığa düşerseniz Kur'an'ın muhkem emirlerine müracaat ederek çözmeye çalışın denilmektedir. Nisa 59'da ey iman edenler, Allah'ın tek ilah oluşuna, buyruklarını bildiren elçisine ehil ve adil olan idarecilerinize itaat edin. Olur da herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşerseniz çözüm için Allah'ın tek ilah oluşu temelinden ayrılmadan, elçisi aracılığıyla bildirdiği Kur'an'ın muhkem değişmez ana hükümlerine başvurarak çözmeye çalışın. Gerçekten Allah'a ve ahiret gününe hesap vermek üzere onun huzuruna toplanacağınızı içten iman ediyor ve çekiniyorsanız bu yöntem sizin için daha hayırlı ve en güzel çözüm şeklidir. Yani bu ayeti Ankebut 51'de Kur'an size yetmedi mi ayetiyle birlikte değerlendirerek anlamak gerekiyor. Yani Kur'an bize yetiyor ve Ali İmran 7'deki muhkem kuralların ne olduğunu bilerek Nisa 59'u anlamak gerekiyor. Yine Yunus 15'te Rabbimiz tarafından Hazreti Muhammed uyarılıyor ve sakın Kur'an dışına çıkma deniyor. Hazreti Muhammed'e Kur'an Yunus 15'te Rabbimiz tarafından uyarı var ve Rabbimiz Hazreti Muhammed'e dikkatli davranması gereken konular için uyarıda bulunuyor. Tembihte bulunuyor diyor Yunus 15'te. Bakınız okuyorum. Ey Peygamber! Sen de halkına gerçekleri açıkça bildiren ayetlerimizi tebliğ ettiğin zaman öldükten sonra bize kavuşmayı akıllarına sığdıramayanlar, ya Muhammed bize bu Kur'an'dan başka bir kitap getir yahut da Kur'an'ın içindekileri değiştir diye itiraz edecekler. Onlara Kur'an'ı kendi kendime değiştirmem hiç mümkün değil. Çünkü ben yalnızca bana vahyedilene, bildirilene uyarım. Kur'an dışına çıkarsam büyük günün azabından korkarım de ve senden Kur'an dışında başka sözler beklememeleri konusunda uyar. Sadece Kur'an yetmez, Kur'an'ın anlaşılması için hadislere muhtaç var diyen bazı insanlar diyorlar ki Hazreti Muhammed olmadan din mi istiyorsunuz? Oysa Hazreti Muhammed Yunus 15'te ne dedi? Kur'an dışarına çıkarsam büyük günün azabından korkarım demedi mi? Yani fark ettiniz mi? Kur'an yetmez, hadislere muhtaç var diyenler ile Hazreti Muhammed'in Yunus 15'teki Kur'an dışına çıkarsam büyük günün azabından korkarım sözüyle çelişkiye düşmüyorlar mı? İşte bu ayetlere bakmayanlar sanki Muhammed Resul Kur'an dışında göya insanlara söylediği olasılığı varsayımı ile Kur'an harici Hazreti Muhammed adına hadis ve sünnet dedikleri rivayetleri Hazreti Muhammed'den sonraki yıllarda toplayarak kitap oluşturmuşlar. Ve o kitap yani Kutub-i Sitte'de çelişkiler oluşturmuşlar ve çelişkileri değişik şekilde yorumlayan insanlar öne çıkmış ve onlara uyan gruplar dolunca mezhepler, tarikatlar doğmuş. Tarikat liderine de makam tatlı geldiği için Kur'an'ın dışına çıkma ayetleri onlara okuyunca da hadis olmadan Kur'an anlaşılmaz, Hazreti Muhammed olmadan din mi istiyorsun diyerek kendilerini savunmaya çalışmaktadırlar. Oysa Hazreti Muhammed'in Kur'an'a göre hükümler vermiş olduğu Ahzab 36'da açıkça bildiriliyor. Ahzab 36. Allah'ın dolayısıyla onun buyruklarını bildiren elçisi aracılığıyla bildirdiği ve kendilerini ilgilendiren bir konuda hüküm belirlenmişse mümin erkek ve kadın artık o konuda kendi görüşlerine göre karar veremezler. Kim Allah'ın elçisi aracılığıyla bildirdiği bir hükme ve dolayısıyla bu kararı tebliğ eden elçisine karşı çıkar ve kendi görüşüne göre hareket ederse şunu bilsin ki açık bir biçimde yanlışlığa, delalete sapmış olur. Yani çözüm Kur'an'a göre olacaktır. Bakınız Nisa 105'te Kur'an'ı insanlar arasındaki problemlerin çözümünde Allah'ın bildirdiklerini hüküm veresin diye indirdik. Problemlerin çözümünde Kur'an'a göre karar verilecek ise Kutub-i Sitte kitabındaki adına hadis denilen sözlerle problem çözmek çelişki olmuyor mu? Hz. Muhammed'in Kur'an dışında başka bir dini kayıtlama yapması ve kural koyması yasaklanmıştır. Hz. Muhammed'in örnekliği Kur'an'ın muhkem emirlerine göredir. Bakınız Ahzab 39. Bu nedenle de Allah'ın peygamberleri sadece Allah'ın buyruklarını bildirmekle yetinirler. Allah'ın bildirdiği hükümlerin dışına çıkmaktan korkarlar ve kim söylerse söylesin Allah'ın buyruklarına ters olan geleneksel kararlara uymamaktan korkmazlar. Dikkat! Yani dikkat edersek Ali İmran 7'de muhkem ayetlerden sorumlu olduğumuzu yazmasına rağmen ve ayrıca Zuhruf 44'te sadece Kur'an'dan sorumlu olduğumuzu bildirmesine rağmen Yunus 15'te Kur'an dışına çıkarsam büyük günün azabından korkarım demesine rağmen Ankebut 51'de Kur'an size yetmedi mi demesine rağmen, En'am 38'de Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakılmadı demesine rağmen insanlar mezhepler oluşturmuşlar. Oysa mezhep demek dini konuda görüş bildiren ve bir insan ve o insana uyan insanlar topluluğudur. Oysa En'am 159'da Kur'an tüm mezhep ve tarikatları reddetmektedir. Dikkat! Hazreti Muhammed ile dini liderlik bitmiştir. Herkes herkesten bir şeyler öğrenir. Hazreti Muhammed Yunus 15'te Kur'an'ın dışına çıkma ayetini bize söylüyordu. Nisa 80. ayette Hazreti Muhammed'e uyun diyordu. Yunus 15'te ne diyordu? Kur'an dışına çıkmayın diyordu. Ankebut 51'de Kur'an yetmedi mi diyordu. Yani Nisa 80'i de Hazreti Muhammed'e uymak demek Yunus 15 ve Ankebut 51 ile aykırı olabilir mi? İşte bu Nisa 80, Yunus 15, Ankebut 51. ayetler birbirleriyle çelişmezler. Hazreti Muhammed'e uymak demek aslında Kur'an'a uymaktır. Çünkü Rabbimiz Yunus 15'te Kur'an dışına çıkma diyordu ve Zuhruf 44'te Kur'an'dan sorumlusuz derken, Ankebut 51'de Kur'an size yetmedim derken, Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar ise hadisler olmasa Kur'an anlaşılmaz dediklerinden dolayı Kur'an yetmez diyenler ile Hazreti Muhammed ile çelişkiye düşüyorlardı. Aslında hadis Zümer 23. ayete göre en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Ve böylece Hazreti Muhammed 632 yılında vefat ettiğinde sadece Kur'an vardı. Hazreti Muhammed'den sonra Allah'ın kitabı Kur'an varken insanların halk arasında topladıkları sözlerle İslam dini anlatılmaya başlandı. Kur'an dışında çıkılınca mezhepler ve tarikatlar doğdu. Yani aslında hadis Zümer 23. ayete göre en güzel söz Allah'ın sözü anlamına gelmekle beraber Kur'an'ın diğer ismidir. Yani Ahsenel hadisi, Kur'an'ın diğer ismi olan hadisi Hazreti Muhammed'den sonra gelen bazı insanlar halk arasından topladıkları rivayetlere isim vermek için kullandılar. Ve böylece çeşitli rivayetlerde insanlar Kur'an dışına çıktıkları için Mehdi bekler hale geldiler. Yani Kur'an dışına çıkıldığı için insanlar Mehdi diye kurtarıcı bekliyorlar. Yani oysa Rabbimiz ne diyor? Ankebut 51'de Kur'an size yetmedi mi?